Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlerden sık gelen bir soruyu cevaplamak istiyorum. Son zamanlarda bu soru daha fazla arttığı için bu videoyu çekme gereği duydum. Umarım sizlere faydalı olacaktır. Şimdi arkadaşlar bir tane SolidWorks dosyası açtım. Daha sonra SolidCam parçamı açtım. İşlemlerimi yaptım. Tamam, güzel. Ben bu parçayı kapatmadan yeni bir CAM parçası açmak istiyorum veya açılmış bir CAM parçasını görmek istiyorum. Örneğin bu parçayla diğer parçadaki operasyonları kıyaslama yapacağım, karşılaştırma yapacağım gibi. Bunu nasıl yaparım? Bu genelde herkesin bilmediği veya problem yaşadığı bir konu. Bunu güvenli bir şekilde yapabilmek için öncelikle birkaç tane SolidWorks dosyası açacaksınız. Yani örnek veriyorum, kaç tane farklı CAM parçasını aynı anda görmek istiyorsunuz? 3 tane. Mesela bakın burada gördüğünüz gibi bu parça 1, parça 2 için ayrı bir SolidWorks dosyası açıyorsunuz. Parça 3 için ayrı bir SolidWorks dosyası açıyorsunuz. Daha sonra yapmanız gereken işlem şu. Şimdi ben ikinci SolidWorks dosyasına geçtim, penceresine geçtim. Buradan yeni bir CAM parçası açacağım. Bunu yaparken şu şekilde kesinlikle yapmıyorsunuz. Örnek veriyorum. Parçanın olduğu klasöre girip örnek veriyorum şu dosyayı açacaksınız. Buna çift tıklamıyorsunuz. Eğer bu parçaya çift tıklarsanız şu birinci CAM dosyasını kapatıp en son tıkladığınız CAM dosyasını açacaktır. Bunu şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. SolidWorks penceresine geldim. Buradan araçlar, solidcam. Eğer ki son yaptığınız CAM parçalarının içerisinde varsa buradan onu seçip açabilirsiniz. Diyelim ki ilk defa açacaksınız. Yani daha önce açmadınız. Şurada görünmüyor. Bunun için buradan geliyorum. SolidCam aç diyorum. Buradan masa üzerine geliyorum. Dosyanın konumunu belirtiyorum. SolidCam datalar, cncfreze, 2.5 eksen parçalar. Diyorum ki dosyam bu. Bunu aç diyorum. Bu hata geldi. Aslında bu hata değil de bize soru soruyor. Bunun açılımını bir sonraki videoda çekmeye çalışacağım. O yüzden şu an buna hayır diyorum. Bakın gördüğünüz gibi parçamızı açtı. Birinci parçam duruyor. Bakın ikinci bir CAM parçamı açtı. Üçüncü parçayı açmak istiyorum. Yine aynı şekilde boş SolidWorks dosyasına geliyorum. Araçlar, solidcam aç diyorum. Buradan masa üzeri diyorum. Daha sonra solidcam datalar, cncfreze, 2.5 eksen parçalar. Bu sefer de şunu parçayı açmak istiyorum. Buradan aç diyorum. Bakın yine aynı soruyu soruyor. Hayır diyorum. Parçamı açtım. Daha fazla açmak istiyorum mesela. Bunun için ne yapacağım? Yine geliyorum. Bakın SolidWorks'un üzerine geliyorum. Şu an siz göremiyorsunuz ama burada açılmış SolidWorks dosyasının üzerine geliyorum. Sağ tuş yapıyorum. SolidWorks 2023 dosyası aç diyorum.
Şu an açıyor. Şu gelen uyarıya tamam diyorsunuz. Çünkü farklı SolidWorks dosyaları açık olduğu için yeni bir dosya açacağım diyor. Tamam diyorum. Bakınız yeni dosyayı açtı. Bu sefer diyorum ki araçlar. Bakınız eklenti olarak bazen gelmeyebilir SolidCam. Bunun için ne yapıyorum? Buradan ki aslında bu hatanın çıktığı güzel oldu. Sizin de karşınıza çıkarsa buradan şu şekilde yapıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan araçlar dediğinde SolidCam'i göremiyorum. Buradan şuraya geliyorum, seçenekler kısmındaki yan ok kısmına bir defa tıklıyorum. Burada eklentiler var. Eklentilere tıklıyorum. Şuradan şu toolbar'ı aşağıya doğru alıyorum. Bakınız burada SolidCam devre dışı bırakılmış. Bu SolidWorks dosyası için geçerli. Diğerleri etkilenmiyor, etkilenmemiş. Buradan geliyorum, şu iki tane kutucuğu tıklıyorum. Tamam diyorum. Bir 5 saniye bekliyorsunuz. Daha sonra buradan araçlar, SolidCam geliyor. Bu sefer diyorum ki arkadaşlar ben şu parçayı daha önceden yapmış olduğum bir parçayı açmak istiyorum. Bu sefer buradan geliyorum, diyorum ki bu parçayı aç. Bakınız dördüncü CAM parçamı da açmış oldu. Bu şekilde birden fazla farklı CAM dosyasını aynı anda kullanabilirsiniz. Örneğin ben bunda işlemim var. Bunu yaptım. G kodunu aldım. Tezgaha gönderdim. Sonra dedim ki şu ikinci parçanın hazırlığını yapacağım. Ve diğer tezgaha G kodu çıkaracağım. Buradan G kodunu alıp verebilirsiniz. Buradan farklı bir işlem yapabilirsiniz. Bu mesela 3 gün sonrasının işi diyelim. Bunun hazırlığını yapabilirsiniz gibi gibi. Burada dediğim gibi tek önemli detay, tekrar söylüyorum. Hiçbir şekilde SolidWorks dosyalarını açtınız. Gelip de klasörün içerisine girip, yani CAM dosyasının olduğu klasörün içine girip de parçayı çift tıklayıp parçayı aç demiyorsunuz. Bunu yaparsanız dediğim gibi bu durumda mesela 4 CAM parçam açık. Bu durumda yapacağı şey şu arkadaşlar. Şu 4 CAM parçasından birini kapatıp en son tıkladığınız parçayı açmaya çalışacaktır. Hata alabilirsiniz. Dediğim gibi bu şekilde yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Gösterdiğim gibi yaptığınız sürece bir hatayla karşılaşma şansınız yok. Arkadaşlar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Daha fazla videonun gelmesi için kanalıma abone olarak izlenme desteği vermeyi unutmayınız. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.